Kaçma. Gelmesin, gelmesin. Dur. Geldi mi?
Hop.
Ha, olmadı.
Adamlar öyle koşuyor. Bak adam nasıl koşuyor.
Olmadı.
İşi olmayanlar kenardan baksın.
Ya İtalya'dan geliyordum. Yani kantar olduğu için geride mecbur otoyola dönemedik. Buradan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne bağlanacaktım. O da maalesef bu tarzda bir yatırma oldu.
Nereye gidiyordunuz?
Gebze tarafında yükü boşaltacaktık. Plastik madde yüklü.
Geçmiş olsun.
Maalesef böyle bir talihsiz olay başımıza geldi. Allah kimseye kaza bela vermesin.